Kayseri'de devrilen çöp kamyonunun sürücüsü öldü, iki işçi yaralandı. Kayseri'nin Develi ilçesinde belediyeye ait çöp kamyonunun devrilmesi sonucu bir işçi öldü, iki işçi yaralandı. Kaynak, Anadolu Ajansı. yirmi dört Mart iki bin yirmi iki saat on yedi sıfır dokuz haberi. Recep Dağlı, elli yedi, yönetimindeki otuz sekiz T V iki yüz elli iki plakalı çöp kamyonu, Kızık Mahallesi'nde kontrolden çıkarak devrildi. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada sürücü Dağlı, olay yerinde yaşamını yitirdi. İtfaiye ekiplerinin çalışması sonucu kamyondan çıkarılan işçiler Mustafa G. ile Serkan A., Develi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Dağlı'nın emekliliğine dört ay kaldığı öğrenildi.